Herkese merhabalar. Sizlerle kanalımda buluşmaktan çok mutluyum. Öncelikle herkesten kanalımızı izlemeyi, like edip bildirimleri açmayı rica ediyorum. Şimdiden hepinize teşekkürler. Hercai dizisiyle ünlenen yakışıklı oyuncumuz, başarılı aktörümüz Akın Akınözü ile birlikte kanalımda hoş bulduk. Dizi bittikten sonra da seyircileri tarafından sevilip izlenilen oyuncumuzdan yeni kareler, yeni görüntüler geldi. Akın Akınözü'nün yeni görüntülerini buyurup kanalımda seyredebilirsiniz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.